Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bu kahve falını sizin niyetinize içtim arkadaşlar. İzleyene özel genel bir açılım olacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinize edin. Fincanınıza da bakacağım, tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olup zil bildirimlerin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Videomu beğenerek hep beraber daha da büyük bir aile olmuş oluruz dostlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Bakalım ne kadar çok beğeni gelecek. Neyse haliniz o çıksın falınız, dileğinizi tutun, açıyorum. Bakalım bugünkü falınıza neler çıkacak. Evet. Bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Siz de görün çünkü içini. Bakın. Evet. Arkadaşlar Urfa'nın U'su, Rize'nin R'si, Samsun'un S'si, U, R, S harfi. Bu yakında da olabilir, bu kişi uzakta da olabilir, sizi arayacak. Sizinle özel bir konu konuşmak için, hem de bayağı bir özel bir konu konuşmak için sizi arıyor arkadaşlar. Bakalım neler anlatacak size, ben de merak ediyorum. Siz yorumlara yazarsınız. İki farklı elden iki tane para giriyor sizin haneye arkadaşlar. Biri erkekten giriyor, biri bayandan giriyor. Yani iki tane farklı yerden, iki kişiden, farklı kişiden haneye ekstra bir para girecek evinize. Yani biraz evinizin böyle durumu da düzelmiş olacak bu sayede. Arkadaşlar burada iri yarı bir adam var. Siz olabilirsiniz. Abiniz, erkek kardeşiniz, babanız, dedeniz olabilir. Tam kafasının üstünde iki tane güvercin konmuş. Bu adamın şansı yok ama bir anda şansı yaver gidecek. Düşmanlarından kurtulacak, para durumunu düzeltecek. İri yarı bir adamın şansı çifte şans hem de yaver gidiyor, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Bu adamın şansı çok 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 yükselecek. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir iki hafta içerisinde bir yakın sizi kahvaltıya davet edecek ve gideceksiniz. Yani çok uzaktan biri değil ama çok yakın gittiğiniz sürekli biri bu. Gelip kahvaltı yapacaksınız, orada sohbet muhabbet derken beklenmedik bir konuşma gerçekleştirecek o evde. Ve biraz e, canınız sıkılacak bu duruma. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Böyle ufak tefek canınız sıkılacak yani. Bakalım neler konuşulacak, size neler anlatacak. Biraz canınız sıkılacak gibi geldi bana. Umarım hayırlısı olur sizin için. Sizin halinizi, vaktinizi sormayan kişi bir anda halinizi, vaktinizi sormaya çalışacak arkadaşlar. Ve buna siz bile şaşıracaksınız. Yani durumunu sormayan kişi nasıl bir anda durumunu soruyor? Bir çıkarı vardır diye düşüneceksiniz. Evet. Bir çıkarı olacak ve var, onun için soracak size. Öyle söyleyeyim.
Bir sınava hazırlanıyorsunuz arkadaşlar. Ne sınavı bilmiyorum ama yani çok özel bir sınava hazırlanıyorsunuz. Umarım bu sınavı kazanırsınız arkadaşlar. Umarım öyle olur. İstediğiniz hedefe ulaşırsınız dostlarım. Burada uzun bir ip var ve ipi birini bayan tutuyor, birini erkek tutuyor. Bunlar çekiştiriyorlar ipi. O diyor benim, o diyor benim. Yani bu ipler birbirleriyle çekiştirirken ip kopacak. İkisinin de olmayacak o şey. Artık ne istiyorsa bunlar ikisinin de olmuyor. İkisinin de istediği olmayacak yani. on ya da on beş gün sonra arkadaşlar bir bayanla özel bir konuşma gerçekleştireceksiniz. on gün ya da on beş gün sonra, net söylüyorum size. Sizi arkadaşlar oyalamaya çalışan biri var. Zamanınızı boşa harcıyor. Zamanınız boşa gidiyor. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Sizi oyalıyor sürekli arkadaşlar. Oyalamasına izin vermeyin. Dikkatli bakın, kimin oyaladığını, kimin zamanınızı boşa harcadığını öğreneceksiniz. Ona göre muamele yapacaksınız artık. Hmm. Sınırlı sayıda e, bir şeyiniz var sizin arkadaşlarım. Onu da sizden almak isteyenler var. Hem sınırlı sayıda şeyiniz hem de sizi almaya çalışıyorlar. Bakın bu konuda dikkatli olun. Elinizden bir şey almaya çalışan bir kadın var arkadaşlar. Karşı cinsten biri çok ısrarcı size karşı. Konuşmak istiyor, arkadaşlık kurmak istiyor ama siz kabul etmiyorsunuz. Ama edeceksiniz. Öyle bir aranızda büyük bir bağ kuracaksınız ki bu duruma siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Yani aranızda büyük bir bağ olacak. Öyle söyleyeyim de yakın zamanda olacak. Yakınlaşacaksınız. Arkadaşlar siz bir yerden atlamak istiyorsunuz. O yerden kurtulmak istiyorsunuz. Ama sizi sanki böyle zorlu tutan biri var gibi hissettim. Yani aşk anlamında. Birinden ayrılmak istiyorsunuz. O ayrılmak istemiyor. Aranızda e, bir çatışma olacak ama ayrılacaksınız. Zorla tutuyorsa arkadaşlar onu şikayet edin. Kimse kimseyi zorla tutamaz yani. Burada arkadaşlar kocaman bir saat çıkmış. Çalar saat, böyle yuvarlak. Eskilerden vardı belki bilirsiniz. Böyle çalar saat, gri renkli böyle. Çalar saat çıkmış. Biri size zaman ve süre verecek. Ne konuda bilmiyorum ama biri size zaman ve süre veriyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size, ne konuda verecek bilmiyorum. Yakın zamanda size zaman ve süre verecek bir erkek var. Arkadaşlar üç ve beş rakamı çıkmış. otuz beş yaşında bir tane kadın var. Çok uzaklara dalıyor gözleri. O kadar çok, o kadar çok uzaklara dalıyor ki haddinden fazla. Hatta bırakıp o ilçeyi bile terk etmek istiyor. İli terk etmek istiyor. Artık oralarda yaşamak istemiyor. Bu kadının yanında olun derim dostlarım. otuz beş yaşında bir bayan.
Burada üç tane artı işareti böyle üst üste çıkmış. Yani üç tane artı işaretiniz var arkadaşlar. üç tane pozitif haber geliyor size. Olumlu konuda. Siz olumsuz beklerken üçte peş peşe olumlu geliyor. Çok sevineceksiniz ama. Bitmiş bir ilişki yeniden başlayabilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bir ilişki bitmiş. Hem de bayağı böyle uzun süre geçmiş. Bu ilişki tekrardan başlayacak. İlişkinize geleceğe dönük hatta planlar yapacaksınız başladıktan sonra. Şöyle söyleyeyim, biri var. Aranızda o kadar çok mesafe var ki ama bir anda yakınlaşacaksınız, biliyor musunuz? Ya buna siz bile şaşıracaksınız. Aranızda e, mesafeli olan biriyle bir anda aranız mesafesiz olacak. Bir anda olacak hem de arkadaşlar. Bu aralar e, çok rüya görüyor musunuz? Ve o rüyanın gerçek olmasını istiyorsunuz. Umarım gerçek olur ama çok kafaya taktığınız bir kişiyi sürekli görüyorsunuz arkadaşlar. beş iki rakam var. elli iki yaşında bir tane adam var. Sizi çok düşünüyor, çok seviyor. Ee, babanız olur, abiniz olur. Hem de bayağı böyle bir düşünüyor. Ve size güzel bir haberi var. Umarım hayırlısı olur ama çok güzel müjdeli bir haberi var. Size arkadaşlar durup durup bir iş çıkartacak. Yani diyeceksiniz zaten benim yüküm ağır. Bana iş çıkartma. Yani size durup durup iş çıkartacak biri var. Onu söyleyeyim size. Sakın ha sakın başta taviz vermeyin. Bir konuda karar vermişsiniz ama biri sizi kararınızdan böyle vazgeçirmeye çalışıyor. Bu da karşı cinsten biri. Yani kararınızdan vazgeçer misiniz, vazgeçmezsiniz bilemem ama sizi gerçekten iyi yerlere getirecek bir karar ama belki de kıskançlığından ya da elinizden kayıp gidersiniz diye korkan biri de olabilir. Ama bayağı kararınızdan vazgeçirmek için hala da uğraşıyor ve uğraşacak da, onu söyleyeyim size. Mutluluğu evde değil de mutluluğu dışarıda arayan bir erkek var. Evden bıkmış çünkü. Mutluluğu sürekli dışarıda arıyor. Dışarıda gözü var. Böyle kaşı gözü oynayan bir erkek. Bu erkeğin kim olduğunu çözüyorsunuz. Artık onu özgürlüğüne kavuşturuyorsunuz. Ne yapıyorsan yap diyorsunuz. Demek ki sen beni sevmiyorsun. Yol vereceksiniz. En iyisini yaparsınız. Gerçekten uğraşmaya değmez. İradeniz çok yüksek, çok güçlüsünüz arkadaşlar. Nerede ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Ve işle alakalı size bir e, teklif gelecek. Burada da ne yapacağınızı, ne edeceğinizi biliyorsunuz. Çok güzel e, bir ilerleme var. Yani iş konusunda e, çok güzel bir ilerleme, adım hareketler var. Öyle söyleyeyim size.
Hmm. Gecenizi gündüzünüze katıp çalıştığınız bir konu var arkadaşlar. Umarım bu konu güzel olur. Gecenizi gündüzünüze katmışsınız. E, bunun için çalışıp çabalıyorsunuz ve mükafatını e, teker teker alacaksınız dostlarım. Hiç merak etmeyin, alıyorsunuz. Burada çok düşünceli bir adam var. Evden biri bu. Büyük ihtimal babanız arkadaşlar. O kadar düşünceli, o kadar düşünceli gördüm ki adamın bir derdi sıkıntısı var ama belki de soran yok. Bence bir takip edin. Öğrenin. Ne olduğunu çözeceksiniz dostlarım. Arkadaşlar burada evde hareket yapmaya başlayacaksınız. Spor hareketleri. Belki doktorunuz fizik tedavi bir hareket bir şey vermiştir. Ama evde hareket yapın gerçekten. Madem dışarı çıkamıyoruz, evde bir yürüyüş yapın. E, koridorda yürüyüş yapın. Adımlarınızı sayın. Spor yapın. E, böyle YouTube'da hareketler yapın. E, videolar var arkadaşlar. Spor. Onları yapın. Gerçekten vücudun da çalışması lazım. Buna devam edin. Şöyle söyleyeyim, birinin suratına bakıyorsunuz ama onun mutsuz olduğunu anlıyorsunuz ama söylemiyor. Hala diyor ki ben mutluyum. E dışarıdan belli oluyor mutsuz olduğun. Bu da evli olan kardeşlerinizden biri. Anlayacaksınız ne konuda mutsuz olduğunu çözüyorsunuz. Merak etmeyin ve onun yanında oluyorsunuz. Birini takip ediyorsunuz ve bulacaksınız. O insanın gerçekten yaramaz olduğunu öğreniyorsunuz ve buluyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Takip ettiğiniz şey boşa çıkmayacak. Elinize dikiş iğnesi çıkmış arkadaşlar. Bir şeyleri dikmeye çalışıyorsunuz ama daha o tutmaz. Hep dike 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 artık o ya patlak vermiş. Bir daha olmaz bu şans. Birine şans vere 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 artık cıvığı çıkmış. Bence bir daha şans vermeyin derim dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Elinize biri bir kağıt tutuşturacak arkadaşlar. Diyecek ki bunu al, oku. Ve okuyunca çok şaşıracaksınız. Sizin elinize bir kağıt, bir mektup geliyor. Onu söyleyeyim size. Burada özensiz biri var arkadaşlar. Konuşmalarına, e, kıyafetine, dış görüşüne hiç özen göstermeyen biri bu. Salmış kendini ama bir an önce toparlaması lazım bu kişinin. Ki düşmanlarına karşı güçlü olduğunu göstersin. Bu bir bayan. O arkadaşlar tutkulu bir aşk sizi bekliyor. Yani onu söyleyeyim. Çok özel, tutkulu bir aşk yakındır. Kapınızı çalmasını, gelmesine yakındır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Bu aralar dostlarım böyle yemeden içmeden kesildiniz mi? Stres, sıkıntıdan, düşünmekten. Bir an önce yemeğe bakın. Bu vücut direnciniz düşerse arkadaşlar gerçekten e, virüse yakalanmamanız lazım. C vitamini vücudunuzu hep yüksek tutmanız lazım. Bırakın kimi, derdi tasayı unutun, yemeniz içmenize bakın. Edirne'nin E'si arkadaşlar. Bursa'nın B'si, Ordu'nun O'su. İsminde, soy isminde <clears throat> böyle bir erkek size bayağı böyle bir kinlik besliyor şu anda. Sizi bunaltıyor ve daraltıyor. Artık bu kişiden kurtulacaksınız ama merak etmeyin. Arkadaşlar burada size böyle alaycı, böyle şüpheci bakışlı olan biri var mı arkadaşınız? Böyle saçma sapan konuşuyor, alaycı bir tipte böyle bakıyor. Bir daha o insanla arkadaşlık kurmayacaksınız ve hayatınızdan tamamen bir şekilde bu kişiyi çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Senden arkadaş olmaz yani diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, birine büyük bir sır söylediniz mi? Keşke söylemeseydiniz arkadaşlar. Ne kadar yakınınız olsa da kimseye özel sırrınızı söylemeyin arkadaşlar. Gün gelir aranız bozulur, küsersiniz, gidip yetiştirir. Böyle bir şey yapmayın bence derim. O burada gizemli bir erkek var. Bayanlar, gizemli bir erkek var. Sizden hoşlanıyor. Ya bu sanırım iş yerinden gibi geldi bana. Gizemli bir erkek var. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın anlayacaksınız bakışlarından ama fark edememişsiniz belki işin yoğundan ama o sizi fark etmiş. Şöyle söyleyeyim, birine bir şey dememek için kendinizi o kadar çok, o kadar çok sıkıyorsunuz, o kadar çok tutuyorsunuz ki artık patlayacaksınız. O insana e, bir şey diyeceksiniz, zamanı gelmiş çünkü artık söylemenin. İki tane arkadaşlar yapmak istediğiniz ya da almak istediğiniz bir şey var. Bunu alıyorsunuz ya da yapıyorsunuz dostlarım. Merak etmeyin, onu eninde sonunda alacaksınız ya da yapacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle ağzınıza çok yaralar çıkıyor mu sizin? Tuzlu suyla gargara yapın. Sirkeli suyla gargara yapın. Af çıkıyordur, yara çıkıyordur. Bu vitamin eksikliğinden kaynaklanıyor ya da stresten, biliyor musunuz? Ya da ağız bakımınıza birazcık daha çok dikkat edin arkadaşlar. Bundan dolayı ağız bakımı çok önemli. Burada sekiz rakamı çıkmış. sekiz gün, sekiz hafta sonra çok özel ve güzel bir telefon haberi alıyorsunuz arkadaşlar. Net. Güzel bir telefon haberi var. Biri size ellerini uzatmış. Yani gel gidelim diyor. Ve siz de gidecek misiniz gitmeyeceksiniz bilemem ama birisi elini uzatıyor arkadaşlar. Gel buralardan gidelim diyor, uzatıyor ama. Böyle bacak ağrıları ve romatizmanız var mı arkadaşlar? Sizin ya da ailenizden birinin. İhmal etmeyin. Bakın romatizma çok önemli arkadaşlar. Hiç ihmal etmeyin.
Dizlerinize yatıp ağlayacak biri var. Bu da karşı cinsten biri. Şu anda pişmanlık çekiyor. Dizlerinize yatmış ağlıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Başta o zaman o hatayı yapmayacaktın, öyle değil mi? Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Arkadaşlar dileğiniz yolun başında kalmış bekliyor. Bir haber bekliyor. O haber geldikten sonra sizin dileğiniz, isteğiniz de gerçekleşecek. Bakın bu da tabağınız. Bakın sıkıntılar sıra sıra, adım adım, parça parça gidiyor arkadaşlar. Sıkıntılardan teker teker adım adım kurtulacaksınız. Hiç merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Birine o kadar çok kızacaksınız ki siz. Aileden biri. Baya böyle bir kızacaksınız çünkü hak etmiş. Yanlış bir şey yaptığını duyuyorsunuz ve büyük bir kızıyorsunuz. Bu da kardeşlerinizden biri hak ediyor çünkü. O arkadaşlar burada mum söndürüyorsunuz. Eğilmiş. Biri size büyük bir sürprizi var. Pastalı sürpriz. Yıl dönümü olur, doğum günü olur, tanışma olur. Her şey olabilir. Birinin size büyük bir pastalı sürprizi var. Bakın burada iki ve üç rakamı çıkmış arkadaşlar. yirmi üçü. Bu ayın yirmi üçünde arkadaşlar bir yere gidebilirsiniz. Onu söyleyeyim ya da biriyle telefonla konuşabilirsiniz uzun uzun. İkisinden biri dostlarım. Şu an biri karanlıkta kalmış ve ürpertilerin içinde boğuluyor. Ve buna siz yardım etmek istiyorsunuz ama kendisi yardımı kabul etmiyor. O zaman sen de ne halin var gör deyip bırakacaksınız. Bu da can dostunuz ama yardım istemiyor sizden. Burada sivri bir burunlu bir kadın var arkadaş. Sizin aileyi çekemiyor. Kapalı değil, tesettürlü değil, açık bir bayan. Sivri burunlu, böyle yanakları böyle al al bir kadın. Sizi çekemeyen bir kadın. Ailenizi çekemiyor ama onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim dostlarım, bir kadınla aranızda büyük bir şimşekler çakacak. Hem de bayağı böyle e, dalgalı bir şimşekler. Ondan sonra her şey düzelecek. Başta büyük bir kavga edeceksiniz. Sonra her şey düzelecek dostlarım. Burada küçük küçük serçeler çıkmış biliyor musunuz? Size böyle küçük küçük müjdeli haberler var arkadaşlar. Böyle küçük küçük serçeler çıkmış. Elinde sopalı bir kadın var. Böyle sert bir kadın. Eline sopasını almış. Gelene gidene gösteriyor gücünü. Bu siz ya da anneniz en iyisini yapıyorsunuz. Kimse size zarar veremez. Üzerinizde arkadaşlar bir yorgunluk var. Bu da geçmişin yorgunluğu. Şu an hala üzerinize atmak istiyorsunuz. Bir türlü atamıyorsunuz. Bu geçmişin yorgunluğunu bir an önce kafanızdan atmanız lazım.
Hmm. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, geçmişteki aşkınızla böyle çok hayal kurmuş muydunuz? Onlar aklınıza gelmiş. Son zamanlarda biraz hüzünlenip efkarlanıp ağlamışsınız. Olabilir, herkes geçmişte bir hayal kurdu ama demek ki nasip de değilmiş. En azından hayatınız, sağlığınız yerindedir. Öyle bir avunun. Geleceğe yatırım yapın derim. Birisi böyle iğneleyici sözlerle laf sokacak, biliyor musunuz? İğneleyici konuşmalar, iğneleyici laflar. Hiç tınlamayın. Bir değil iki değil üçünde zaten patlak veriyor yani. Kimse böyle sessiz kalmıyor. Burada kumral, orta boylarda bir tane adamla tanışacaksınız. Bakın kumral, orta boylarda bir tane yeni bir adamla tanışıyorsunuz bayanlar. Şöyle söyleyeyim, bir şey kazanmak istiyorsunuz. Umarım kazanırsınız ama siz çok güçlüsünüz. Çalışıp çabalıyorsunuz. Bunun mükafatını da alacaksınız ama hiç merak etmeyin. Evli çiftlere sesleniyorum. Bazen böyle diyor musunuz ya niye evlendim? Neden bununla evlendim? Boşanacağım. Düşünün taşının arkadaşlar. Abartı bir şey yoksa sorunu çözebilirsiniz. Ama çok büyük bir sıkıntı varsa onu oturup bayağı böyle uzun uzun bir düşünmeniz lazım. Kolay bir karar değil. Evlenmek de boşanmak da, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.